Yusuf Arda. Yusuf Arda, Zeynoş nerede anneciğim?
Ne?
Zeynoş nerede?
Anne ben kendime üst bakıyorum, bilmiyorum.
Ya ne kendine üst bakacaksın yavrum? Burası zaten büyüklere göre, babalara göre.
Aha,
Erkek reyonu burası. Ha nerede kardeşin?
Babama bak.
Gel kardeşini arayalım. Zeynoş.
Zeyno.
Zeynoş neredesin ya? Allah'ım ya Rabbim, nereye gitti bu kız ya? Nereden bulacağım ben bunu? Burada bir sürü gizli yer var.
Bilmiyorum.
Buraların arkasına bir baksana Yusuf.
Bir bak ben kesin burada bak. Başka bir yer
Nerede baksana. Aa, ya. Allah'ım nereden bulacağım? Zeynoş neredeysen çık. Zeynoş. Ya nerede Yusuf vardı Zeynoş ya? Görebildin mi?
Ben göremedim.
Allah Allah. Ben de göremedim ya. Allah'ım ya Rabbim, nereye gitti bu kız? Arkadaşlar mağazanın sonuna geldik ya.
Anne.
Altını üstüne getirdik ama yok. Nerede bu kız ya? Ya Rabbim.
Ha gördüm.
Orada olabilir. O mankenleri sever. Dur, o mankenleri sever. Belki mankenlerin yanındadır Yusuf Arda. O belki buradadır. Bu mankenleri sever ya böyle.
Evet.
Arkadaş arıyorum, arkadaş arıyorum diye mankenlere sarılıp duruyor.
Orada da var.
Bir oradaki mankenlere bakalım. Allah'ım ya Rabbim ya. Nerede bu kız Zeynoş?
Ben biliyorum, ben biliyorum.
Neredesin?
Gel. Gel.
Nerede?
Şu manken var ya. Manken. Orada.
O mankenlere bir baksana.
Aa, bak şurada yürüyen ayakkabı görüyorsun mu?
Bak şu mankenlere bakmadım ben. Bir saniye.
Bence.
Allah'ım ya Rabbim Zeynoş. Biz seni arıyorduk anneciğim ya. Neredesin sen?
Anne ben de planlı Zeynoş'ta yaptım.
Sen de mi onunla birlikte planladın bu oyunu? Allah'ım ya Rabbim ya. Yaptıklarına bakın şunlara. Ama beni çok korkuttunuz gerçekten.
Ne?
Bak şurada bu mankenlerin yanına gelmişsin. Biz diğer mankenlere hep baktık biliyor musun? <laughs> Neyse çok şükür gördük.